Değerli gönül dostları, Huzur Diyarım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Daha çok okuyan bir dünya için kitap tanıtımlarımıza devam ediyoruz ve Sema Maraşlı Hanımefendi'nin evlilik üzerine yazmış olduğu 9 kitaptan oluşan setin tanıtımını yapıyorduk. Bu 9 kitaptan bir tanesi olan Evlendikten Sonra Da Muhabbet Olsun kitabıyla karşınızdayız. Evet, kitabın içeriği farklı bir tarz ile, aslında bir sürpriz ile yazılmış. Bunu birazdan sizinle paylaşacağız. İçeriğinde ne var, nelerden bahsedilmiş. Ama öncesinde kitabın başlığı olan, kitabın ismi olan Evlendikten Sonra Da Muhabbet Olsun konusuyla ilgili birkaç şey söylemekte fayda görüyorum. Toplum içerisinde belki de temel problemlerden bir tanesi olan evliliklerin çok kısa sürmesi, yani mutluluğun kısa sürmesi, bir ay, iki ay gibi bir süre, hadi bir yıl, 2 yıl gibi bir süre olarak dahi varsaysak, daha sonra sıradanlaşan, monotonlaşan evliliklerden bahsediyoruz. İşte böyle büyük bir problemin olmaması açısından evliliğin öncesine gitmek gerekir. Herkes kendine bir eş ararken elbette detaylı bir araştırma yapar, merak eder, sorar, soruşturur. Ama nedense insanların iki başlıktan bir tanesi olan güzellik ya da yakışıklılık boyutunu ön plana almasıdır. Aslında evliliğin öncesini iki başlıkta ifade etmekte fayda var. Bir insanı ya güzelliği için veya yakışıklığı için, hani kadın erkek ayrı ayrı değerlendirme olursa eğer seçersiniz. Ya da güzel ahlakından dolayı seçersiniz. İşte bunun problemini yaşayan, ben evlendikten sonra da eşimle mutlu olamıyorum ya da çok kısa sürdü mutluluğumuz diyen insanların büyük çoğunluğu maalesef evliliğini şekilsel bir zemin üzerine inşa ettiği için sorun yaşıyor. Yani öncelik hani maddi durumu nedir, nerede kalacağız, ne tür şartlarda yaşayacağız ya da eşim yakışıklı mıdır, eşim güzel midir diye hep böyle bir açıdan bakıldığı için maalesef bunlar da kısa sürüyor. Çünkü meşhurdur, önemli ve güzel bir tavsiyedir aslında. Güzel ahlak 40 yıl, güzellik ise 40 gün sürer. Evet, hangisi daha uzun, daha kalıcı bir mutluluk getiriyorsa onu tercih edebiliriz. Ama şu da bir gerçektir ki maalesef güzellik üzerine ya da yakışıklık üzerine ya da imkanlar olarak baktığınız zaman ya da fiziksel olarak ben ne tür şartlarda yaşayacağım diye baktığınız zaman maalesef mutluluğunuz da kısa sürecektir. Peki güzel ahlak üzerine düşündüğümüz zaman daha çok ne faydası olacak bize?
Bir insanın ahlakının güzel olması, bir insanın karakter olarak oturaklı olması, yani bir erkeğin eşini sevebilmesi, bir ömür ona muhabbetle, sevgiyle yaklaşması, yaptığı hataya karşı sesini yükseltmeme inceliği göstermesi ya da eşinin yanlışlarını düzeltirken güzellik içerisinde düzeltmesi, bir kadının güzel ahlak üzerine olduğunu düşündüğümüz vakit eşini idare edebilmesi, eşinin sıkıntısı olduğu zaman onun derdiyle dertlenmesi, eşinin ihtiyaçlarını giderme noktasında vazifesini yerine getirmesi, eşinin yorgun ve yorucu günlerinde kendisine destek olabilmesi, bütün bunlar fedakarlıktan ve güzel ahlaktan gelir. İşte asıl mutluluk, kalıcı, güzel olan evlilik bu temel üzerine inşa edilebilir. Peki geç midir? Hayır. Ben şu an şurada bizi izleyen bütün evli çiftlere dahi söyleyebilirim ki evet, evliliğimizi bunun üzerine inşa etmemişsek dahi artık bakış açımızı birbirimizin güzel ahlakı üzerinden şekillendirmeye ve bu güzel özelliklerimizi, meziyetlerimizi daha çok nasıl artırabiliriz? Bunun üzerine düşünürsek eğer, emin olun biraz daha mutluluğa kapı açacağız ve o açılan kapı belki de sonuna kadar açılacak. Ömrümüzün geri kalan kısmını evli çiftler olarak daha mutlu, daha huzurlu, daha saadetli bir yuva şeklinde geçirebiliriz. Bunun için kesinlikle geç değildir değerli dostlar. Yani evlendikten sonra da muhabbet olsun kısmını yaşayabilmek için 50 yaşında dahi olsanız evli çiftler adına söylüyorum, mutluluğu yine yakalayabilirsiniz. Yine mutluluk içerisinde hayatınızı idame ettirebilirsiniz. Yine aynı şekilde evlenecek gençler de aynı hassasiyeti gösterirse gerçekten yeni ve mutlu bir yuva ile güzel bir hayata kapı açabileceklerdir. Peki kitap neyden bahsediyor içerik olarak? Aslında birçok sürprizi içerisinde barındırıyor. Biz kısa kısa birkaç şeyden bahsedeceğiz. Kitap Leyla ve Mecnun'dan bahsediyor. Evet, Leyla ve Mecnun ne alaka diyebilirsiniz. Leyla ile ve Mecnun bir sabah uyanıyorlar, kendilerini bir apartmanın dairesinde buluyorlar. İkisi de şaşkın. Hem Leyla hem Mecnun şaşkın. Tabi burada Sema Maraş hanımefendi yazar olarak ikisiyle konuşuyor. Tam 40 ders, yani 40 adımda 40 ders veriyor kendilerine. 25 adımda Leyla ile konuşuyor. Leyla'ya tavsiyelerde bulunuyor. Eşine dair oluşabilecek sıkıntılara şu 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 şekilde hareket et diye tavsiyelerde bulunuyor. Ve 15 adımda ise Mecnun'a tavsiyelerde bulunuyor. Bu vesileyle yani 40 adımda biz kendi üzerimizde, kendi şahsımızda düşündüğümüz vakit oluşabilecek problemlere, farklı farklı sorunlara yazarın getirmiş olduğu çözümler doğrultusunda hayatımıza daha güzel, anlamlı ve mutlu bir pencere açabiliriz. Evet, dediğimiz gibi Leyla Mecnun bir sabah uyanıyor, kendisini bir apartmanda, bir Dairenin içerisinde buluyorlar. Bakıyorlar ki her şey yerli yerinde, yani aile olarak her şey yerli yerinde. Madem ben Mecnun'un yanındayım, Mecnun da madem ben Leyla'nın yanındayım, hayatımızı böyle devam ettirelim diyorlar. Ve yazarın anlatmak istediği her başlık günümüz versiyonunda evli çiftler içerisinde oluşabilecek sorunlara karşı çözümler getirmektir. O yüzden bu kitap vesilesiyle adım adım giderek her bir adım bizim hayatımızda karşımıza çıkabilecek sorunlara çözümdür. Ve bu sorunları çözme noktasında da kesinlikle birbirimizi kırmadan, evli çiftler arasında hiçbir şekilde problemi büyütmeden tane tane güzel güzel konuşarak güzel ve sakin bir kalp ile sorunu giderebiliriz. O yüzden bu 9 kitaptan belki de en önemli kitaplardan bir tanesi olarak Evlendikten Sonra Da Muhabbet Olsun kitabını size tavsiye ediyoruz. Dediğimiz gibi 40 adım, her bir başlık birbirinden güzel, her bir başlık bir sürprizdir aslında. Bu güzelliklere ulaşabilmeniz açısından hem bu kitap vesilesiyle bir kez daha bu güzel seti sizlere tavsiye etmiş olalım. Dediğimiz gibi geç kalınmış hiçbir şey yoktur. Yeter ki biz gayret edelim, mücadele edelim. Ömrümüzün geri kalan kısmında mutlu bir evlilik için neler yapabiliriz? İşte bunun mücadelesini ve çözümünü bu kitap ve bu sette bulabiliriz diyoruz değerli dostlar. Videomuzu burada nihayete erdireceğiz. Kitabın içeriğine çok değinmedim. Sadece küçük tadımlık bir şey ikram ettim. Merak edip kendiniz okuyun, araştırın, çevrenize tavsiye edin ve en önemlisi de eşinizle birlikte bunları yaşamaya gayret edin. Videomuzu nihayete erdireceğiz. Farklı bir videoda görüşünceye dek sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Sağlıcakla kalın.